Peki bugün ne yapacaksınız bize?
Bugün su böreği yapalım. İlk önce su böreğiyle başlayalım.
Peynir böreği diyorsunuz değil mi?
Evet, peynir böreği. Ben genelde ağzım alışmış su böreği diyorum.
Peki nasıl yapıyorsunuz? Onu bir bana ayrıntılarıyla anlatırsanız.
İlk önce 5 yumurtamızı kırıyoruz. Suyumuzu koyuyoruz bir çay bardağı.
Unun içine tabii.
Ha yok yok. İlk önce yumurtamızı kırıp suyumuzu koyup tuzumuzu, onları karıştırdıktan sonra unumuzu koyuyoruz.
Ha öyle.
Hamurumuzu biraz sert yoğurduktan sonra dinlenmeye bırakıyoruz. Yarım saat, bir saat dinlendikten sonra daha sonra açmaya başlayıp daha sonra diğer işlemlerine başlıyoruz.
Peki nasıl onu bir kaç katta peynir koyuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
8 kat açıyorum ben. Daha öncelerden 12 kat, 10 kat açılıyormuş.
Hı hı.
Biz daha büyük açıyoruz. Daha büzerek yapıyoruz. Daha güzel oluyor.
Peki 8 katın 4 katta peyniri koyuyorsunuz.
4 katta. 4 katta. 4 katta.
Peynir sadece beyaz peynir mi?
Evet, beyaz peynir kullanıyoruz. Bazen köy peyniri kullandığım da oluyor ama herkes tercih etmiyor. Herkes beyaz peynir tercih ediyor.
Yani bu
Bazen kaşarlı yapıyoruz. İsteğe arzuya göre.